Ben KESK'e bağlı Samsun Büro Emekçileri Sendikası Şube Başkanı Yılmaz Tuluk. Samsun Adliyesi'nde görevli yönetim kurulu arkadaşımız Bahtiyar Akıncı E-Devleti'nde Adalet ve Kalkınma Partisi Ordu Gürgentepe Teşkilatı 2011'e Taksim bir dönemine aktif üyesiniz diye E-Devleti'nde bir ibare almıştır. Bizi izleyen arkadaşlara, dostlara, yoldaşlara şunu söylemek istiyorum. Kamuoyunun çok yakından bildiği gibi 657'ye tabi memurların hiçbir siyasi partiliğe üyeliği olmaz. Yasaktır. Kesin karardır. Biz bunu duyunca çok şaşırdık. Bundan sonraki hayatımızda kimlere nasıl güveneceğiz? Gelecekte başımıza neler gelecek? Hangi gruba ve hangi cemaata üye olduğumuz ileride acaba bize sorulacak mı? Bunları sorgulamak istiyoruz. Buradan özellikle Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı'na çağrı yapmak istiyorum. Biz iş yerlerimizde, sokaklarda düzgün yürümek istiyoruz. Korkusuzca yürümek istiyoruz. Hukuka ve demokrasiye inanmak istiyoruz. Bugün Bahtiyar arkadaşımın çekmiş olduğu sıkıntıları yarın ailesi ve çocukları çekmesin. Böyle sahte üye yaparak insanları kandırmak 21. yüzyılın Türkiye Cumhuriyeti devletine hiç yakışmıyor. Bizi yönetenler lütfen sesimize kulak versin. Böyle sahtekarlıkla falan bizi kandırıp oy devşiremezsiniz.